Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Reyyan'ın zevkle okuduğu e, kitapları ve etkinlik kitaplarını göstereceğim. Belki size de, çocuklarınıza da, evli olanlara ya da e, çocuk kitaplarına ilgisi olanlara e, yardımı dokunur. Ve bizim e, ne tür kitaplar okuduğumuzu göstereceğim. Onu biraz kısa geçeceğim ama Reyyan'ın kitaplarının hepsini neredeyse size göstermek istiyorum. E, Ben çocuk kitapları okumayı çok sevdiğim için e, eminim benim gibi buna ilgisi olanlar vardır. O yüzden hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Şimdi gelin Reyyan'ın odasından kitaplarını alalım. Evet, Reyyan'ın kitaplarını aldık geldik şimdi. Reyyan'ın uykudan önce en çok okumayı sevdiği kitapları size göstereceğim. Ee, belki size de fikir olur. Reyyan e, uyumadan önce her zaman bizden kitap okumamızı ister. Çünkü ben o e, altı aylık olduğundan beri e, yanında kitap okuyorum. Kendi kitaplarımı da onun yanında okuyorum sesli bir şekilde. Ve onun ayrı etkinlik kitapları var. Gün içinde de o etkinlik kitaplarını okuyup hayata katılmasını e, sağlıyoruz aslında. Size o etkinlik kitaplarını da göstereceğim. Etiket kitapları var. İşte renkleri öğrendiği, sayıları öğrendiği, ne bileyim hayvanları öğrendiği, hayvanların karakterlerini öğrendiği kitaplar var. Ve onları da size göstereceğim birazdan. Ama şimdi uyku öncesi uyku rutini kitaplarına geçmek istiyorum. Bu Ayıcık Mavi serisi. Bu seri yedi kitaptan oluşuyor. Ve sıraları karışmış. <laughs> Ve her güne, yani her uyku öncesinde her güne bir kitap ayırmışlar. yedi tane kitabı var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olarak e, kitapları burada e, adlandırmışlar. Ve bu kitapları Reyyan çok seviyor. Bunun sayfaları baya baya kalın. E, yani çocuklar kendi ellerine alsalar bile yırtmadan güzelce karıştırıp e, içine bakabilirler. Çok sade, çizimleri güzel kitaplar. Bu Ayıcık Mavi'nin çizimlerini ben çok seviyorum. Ee, gerçekten. Cümleleri kısa, sade, çocukları sıkmıyor. Ee, uykuları, Reyyan'ın uykusu geldiğinde e, bir kere bunu okumam veya e, şu seriyi okumam yetiyor. Reyyan'ın gözleri kapanırken ben kitap okumayı bırakıyorum ve Reyyan uyuyor. Bir de şu seri var. Bunları okumayı da çok seviyor Reyyan. Allah'ın güzel isimleri. Bu e, şiddetli bir şekilde tavsiyemdir. Bu kitap serisi. beş tane kitabı var bunun ve içinde e, bu çocuğun Mestan diye bir kedisi var.
E, Reyyan sürekli uyurken neyi okuyalım anneciğim dediğimde Mistan Mistan diye <laughs> bağırıyor. E, o yüzden bu kitap serisini de çok seviyor ve e, ona İslami açıdan çok şey kattığını düşünüyorum bu kitap serisinin. Her akşam bu kitap serisinden bir, bir tane mutlaka okuyoruz. Allah'ın güzel isimleri, işte Allah'ın güzel isimlerinden bazılarının burada çocuk dilinde hikayesini anlatıyor. Kitap toplam altı sayfa. Yani altı e, okuma sayfası var. Diğerleri böyle resim. Sayfanın bir tarafı resim, bir tarafı yazı. O yüzden çok sıkmıyor. E, dili akıcı, seviyorum. E, bunlar Özkan Özen'in kitapları ve Uğur Böceği yayınlarından çıkıyor. Mutlaka bakmalısınız. E, ben bunları Reyyan doğmadan önce almıştım sanırım. E, <laughs> evet değil mi Sayanko? Doğmadan önce miydi? altı aylık mıydı gittiğimizde o fuara? Evet, TÜYAP kitap fuarından almıştık. Biz Habib'le kitap fuarlarına gitmeye bayılırız. Kitap incelemeye bayılırız. E, o yüzden böyle Reyyan doğmadan <laughs> Reyyan doğmadan önce alınan kitaplar var burada. Reyyan doğduktan sonra da altı aylıkken de gitmiştik kitap fuarına. Ee, daha sonra da gittik. Ee, çok fazla kitap aldık Reyyan'a ve ben bu durumdan çok memnunum. Bunlar da aynı yazarın, Özkan Özen'in Uğur Böceği yayınlarından çıkan Küçük Sahabiler serisi. Bu setinde sekiz tane kitabı var ve Peygamber Efendimizin çocuk arkadaşlarını anlatıyor. İşte hani her zaman anlatılır ya, e, kuşu ölen birine başsağlığına gitmiş Peygamber Efendimiz diye. O çocuğun kitabı da, e, o çocuğun hikayesi de bu kitaplardan birinde var. E, ve ben bu seriyi de çok seviyorum ve Reyyan'a uyurken okumaktan çok keyif alıyorum. İnşallah ona e, İslamiyet konusunda bir şeyler katabilirim bu kitaplarla. Artı büyüdüğünde öğreneceği, öğreteceğim şeylerle inşallah. Ve bu e, önemsemeden aldığım bir seri aslında. Çünkü BİM'e geliyordu ve e, hani çok bir şey beklemedim. Sadece okurum, resimleri güzel falan diye aldığım kitaplardan Çakıl serisi. Bu serinin dört tane kitabı var ve Reyyan bunu da çok seviyor. Bazen hani uyurken mestan demediği günlerde Çakıl diye bağırıyor ve Çakıl'ı okuyoruz uyumadan önce. E, Çakıl'ın maceraları da güzel. Sürekli hayata pozitif bakan ve sürekli gülümseyen, hayatı seven bir kızı anlatıyor. E, Çakıl'ı anlatıyor yani. O yüzden bu kitaplar da çok güzel. Reyyan bunları okurken de çok keyifleniyor. Ve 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 benim en sevdiğim seri bu. Sanırım. Evet, Tuğba Coşkuner'in. Başka var mı? Tuğba Coşkuner'in yok. Tuğba Coşkuner'in e, kitaplarını çok seviyorum. Kendisinin Instagram adresi de var. Takip edebilirsiniz. Yani birebir yüz yüze tanışmadım. E, ama okuma atölyesine katılmak istediğim öğretmenlerden kendisi öğretmen, sınıf öğretmeni. E, ve bu kitapları da kendisi yazdı, yazıyor.
Ee, biz ilk önce bunu aldık. Pış Pış Meraklı Bakış. Ee, bu her şeyi merak eden bir kız çocuğunun ailesiyle, e, yaşadıklarını anlatıyor. E, bunun çizimleri de gerçekten, gerçekten, gerçekten çok güzel. Yani Pış Pış'ın, e, karakteri ve çizimleri çok güzel. Böyle annesi, babası, Pış Pış çok değişik bir evde yaşıyor falan. E, anlatımı da çok güzel. Yazıları az ve resimleri gerçekten, gerçekten çok eğlenceli çizimleri var. Çok seviyorum ben bu kitabın çizimlerini. E, mutlaka okumalısınız. Yani bu büyüklerin de okuyabileceği kitaplardan aslında. Ben çocuk kitaplarına çok ilgili olduğum için çoğu zaman böyle kendi merak ettiğim hikayeleri de alıyorum, e, okuyorum ve sonra Reyyan'a okuyorum. Zaten çoğu çocuk kitabını öyle yapmak lazım. Önce kendiniz okumanız lazım, sonra çocuğa okumanız lazım ki hem ona okumanız düzgün olsun hem de içinde ona uygun olup olmadığını düşündüğünüz cümleleri geçebilirsiniz. Ya da o kitabı çocuğa hiç okumayabilirsiniz. E, bu kitap ama her cümlesi çocuğa okunası ve eğlenceli bir kitap, seviyorum. Bu Cesur Kaşif Vera'nın serisi, Puhu Kuşu Kasabası ve Kayıp Orman Şarkısı. Bu iki kitap da Tuğba Coşkuner'in ve bu kitapların hikayesi de çok güzel. Tuğba Coşkuner aslında kendi dilinde doğayı korumamız gerektiğini, dünyada bütün canlılara iyi davranmamız gerektiğini ve doğa döngüsünü devam ettirmemiz gerektiğini anlatan bir kadın. Ve bu kitapları da o dille yazmış. O yüzden gerçekten, gerçekten yani siz okuduğunuzda bile böyle üzerine bir iki saat düşünebileceğiniz kitaplar. Ben çok seviyorum bu kitapları. Bence alıp okumalısınız. Denemelisiniz yani en azından. Eğer isterseniz bu kitapların incelemelerini Instagram'da paylaşabilirim tek tek. Hani içini merak edenler, yazılarını, daha fazla ayrıntı bilmek isteyenler bu kitapların incelemelerini Instagram'da paylaşabilirim tek tek. İstediğiniz kitaplar varsa bana yazabilirsiniz. Bunların çizimleri de böyle. Ya Tuğba Coşkuner'in bütün kitaplarının çizimleri gerçekten çok güzel. Çizerlerini de çok iyi seçiyor. Seviyorum onun kalemini ve bu üç kitap. Bunları alelade aldım. Böyle hani isimleri ve kapakları hoşuma gitti. Bu Gökyüzünü Seven Çocuk. Bunun da içindeki yazılar kısa kısa ve çizimleri güzel. Aslında bir nevi duyguları anlatıyor gibi. Duyguları gökyüzüyle bağlaş-, bağdaştırıyor aslında. İşte biz de sinirlendiğimizde içimizde şimşekler çakar ya da üzüldüğümüzde yağmur yağar gibi betimlemelerle anlatıyor. Bu da çok güzel bir kitap. Bunun da çizimleri güzel. Kar Kristali bizim <laughs> Reyyan'ın bir yaşından sonra bize her gün beş altı kere okuttuğu bir kitap. Bunu da çok seviyor. Çizimlemeleri, çizimleri bunun da çok çok güzel, ilgisini çekmişti. Çocuklar tabii ki altı aydan sonra görsel algıları arttığı için kitapların çizimleri, resimleri onlar için çok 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 önemli. Bu kitabın da çizimleri şahane.
Bu kitabı da Reyyan çok severek okudu. Hatta biz bu kitabı paraladık, böyle birkaç yerini yırttık. Reyyan'la birlikte tekrar yapıştırdık. Ee, ama bu kitap da çok güzel. Burası yapıştırılmış yeri mesela. Tavsiyedir. <laughs> Okuyabilirsiniz. Bu da başka bir dünya. Bu da aslında şey, e, Yeşili Sev Doğayı Koru e, serisi denebilecek kitaplardan. Mavi ve Mişima'nın e, kendilerine böyle doğa içinde yaşayacak bir yer aramalarını konu ediniyor. Ama kitabın sonunda size verdiği mesaj aslında yaşanacak doğal bir yerden ziyade kendi olduğumuz yeri güzelleştirmemiz gerektiğini anlatıyor. Ee, ve bu da hani Reyyan'ın okul çağında okuyabileceği kitaplardan. Şimdi de okuyorum ben onu uyurken. Tabii resimlerine bakmayı Reyyan çok seviyor. Ben okuyorum, o kitabın resimlerine bakıyor. Bu kitap da güzel, tavsiye ederim. Ve ben Reyyan uyumadan hemen önce eğer bir tane kitap okuduysam ve uyumadıysa hala, e, o, o en son e, hani uyudu uyuyacak, gözleri kapanıyor, kapandı kapanacak evresinde bu kitabı ona okuyorum. E, çok resimleriyle ilgilenmiyor. O yüzden böyle uyurken e, son dinlediği şeyin Peygamber Efendimizin hayatı olmasını istiyorum. Biz şu an şeydeyiz. Peygamber Efendimizin her şeyi açıkladığı, hani nebi olduğunu, e, peygamber olduğunu açıkladığı ve Mekke'nin müşriklerinin ona karşı geldiği bölümdeyiz. Buraya kadar geldim Reyyan'ı okuyarak. Yani her gün bir sayfada olsa bu kitaptan onu okumaya çalışıyorum. E, bence ileride büyük faydasını görecek. Bu da yine e, Özkan Özen'in kitabı. Çok güzel bir kitap. Böyle kalın olduğuna bakmayın, çocuklar bunu okul çağına kadar, hatta okul çağından hani böyle ortaokula kadar falan okuyabilirler. Ve çok iyi, yalın, sade bir dille anlatılmış. Bu kitabı da çok beğenmiştim ben. Yine Özkan Özen'in başka bir kitabı. Çocukların işte Allah neye benzer, Allah ne kadar büyük ya da Allah'ı neden göremiyorum gibi sorularına çocukça <laughs> onların dilinde cevap verebileceğiniz bir kitap. Özkan Öze bu kitabın içinde bu tür sorulara cevap vermiş. Daha doğrusu çocukların dilinde cevap vermeye çalışmış. Tabii ki sizin çocuğunuz daha farklı şeyler sorabilir, daha farklı şeyler düşünebilir. Ama en azından böyle kafanızın yattığı, mantıklı bulduğunuz anlatım şekli bu kitapta söylenmiş, anlatılmış. Ben de bu kitabı da çok seviyorum. Bu arada bunların hepsini önce ben okuyorum. <laughs> Sonra Reyyan'a okutuyorum. Az önce de söylediğim gibi. Hikayesini bilmediğim ya da hikayesini beğenmediğim, benim bakış açıma ya da yaşam tarzıma uymayan şeyleri Reyyan'a okumuyorum. Kafasına girmesini istemediğim şeyleri Reyyan'a okumuyorum. Bu başka bir kitap. Üç Kedi Bir Dilek. Bunu yeni aldım. Ama bunu Reyyan çok seviyor. Ee, çok eğlenceli bir kitap. Üç kedinin macerasını anlatıyor aslında. Ee, bunun da çizimleri çok güzel.
Böyle. Yıldızın kaymasını bekliyor bir tanesi ve arkadaşları da onun dileğini gerçekleştirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. E, bu kitabın şöyle bir güzelliği var. En arkasında içindeki karakterlerin kuklaları var. Yani kuklayı e, idrak edebilecek, kuklayla oynayabilecek yaşa geldiğinde bu kuklaları kes, bu kuklaları kesip onun parmağına ya da kendi parmağınıza takıp bu kitabın hikayesini kuklalarla anlatabilirsiniz. Hem hayal gücü gelişir, hem parmak kasları gelişir. Bu da yine yararlı kitaplardan tavsiyemdir. Bu minik tohum. Dediğim gibi bunu da böyle öylesine aldım. Hani bir tohumun hikayesini anlatır, Reyyan'a bir şeyler öğretir diye aldığım kitaplardan. Hani çizimleri çok benim tarzım olmasa da çocuklar böyle şeyleri seviyorlar. İşte bir tohumun nasıl yollardan geçip toprağa ulaşıp nasıl büyüdüğünü anlatıyor. E, kendi dilinde. Evet, şeyleri, yazıları biraz uzun. E, o yüzden bunu çokça Reyyan'a okuyamıyorum. E, uyurken belki bir iki sayfa okuyorum. Sonra Reyyan uyuyor zaten. O yüzden bunu alsanız da olur, almasanız da olur. <laughs> Ben internetten aldığım için inceleme fırsatım olmamıştı çoğu kitabı. E, ama elhamdülillah çoğu güzel çıktı ya. <laughs> Sanırım içgüdüsel bir şey ya da kapaklarından ya da yazarlarından yola çıkarak. Bu da Sarılalım mı kitabı. Bunun başka bir serisi daha var. Bir kirpi sanırım. Evet, e, piyle anlatılmış olan bir şeyi daha var. Başka bir versiyonu daha var. Arkadaşım onu almıştım ama ben bunu seçtim. Bir kaktüsün ailesi ve gördüğünüz gibi biz bu kitapları paralıyoruz <laughs> Reyyan çünkü çok küçük yaştan beri bunları karıştırıyor. Ponçik diye bir kaktüsün sarılmak için birini aradığı macerayı anlatıyor. Ailesi çok otoriter. Öyle cıvıklığa, sarılmaya ya da sevgi gösterilerine çok açık değil. Ponçik de e, sevgisini göstermeyi ve sarılmayı seviyor. Ve sarılacak birini arıyor ve en sonunda buluyor. Minnoştu galiba. Evet, minnoşmuş. <laughs> Minnoş diye bir taş bulup ona sarılıyor. Ve onlar arkadaş oluyorlar. Çok iyi arkadaş oluyorlar tabii ki. Ee, bu kitap da güzel. Farklılıkların aslında e, önemli olmadığını, sadece insan olmanın ya da sadece sevmenin yeterli olduğunu anlatıyor. Güzel bir kitap bu da. Evet. <laughs> Bu son zamanlarda en çok okuduğumuz kitaplardan biri. Bunu da böyle kapağına aşık olarak aldım. Gerçekten kapak resmine bayılarak aldım. Çizimleri de çok güzel. Hani Reyyan ne düşünüyor bilmiyorum ama yedi uyuy diye bağırıyor. Ee, bazen okumam için getiriyor. Anne yedi uyuy oku diye. Bu kitabın çizimleri harika. Gerçekten çok güzel. Hikayesi de yalnız uyumayı, uyumaktan korkan bir farenin hikayesini anlatıyor. Arkadaşlarının evinde tek tek her gece başka bir arkadaşının evine uyumaya giderek onları korkuttuğu bir hikaye aslında. Sabah kalkınca onları şaşırttığı bir hikaye. Ee, en sonunda arkadaşları onu anlıyorlar. Onun için bir yöntem geliştiriyorlar. Ama o kendi yatağında uyuyor çünkü bir misafiri var. Çok güzel, gerçekten çok güzel çizimleri var.
Size geyiğin boynuzlarını göstermek istiyorum. O çizim harika. Şu. Yani geyiğin boynuzlarını bile bu kadar ayrıntılı ve güzel çizmişler. Gerçekten çok güzel bir kitap. Bu da tavsiyedir. Mutlaka bir şans verin bu kitaba da. Şimdi Reyyan'ın uyku kitaplarını bitirdik. Ee, şimdi size birkaç tane etkinlik kitabı ve sessiz kitapları göstereceğim. Şimdi onları alayım ben.